Gece, sessizliğin en yoğun olduğu saatlerdeydi. Şehrin kenarında, ormanın hemen yanı başında bir evde yaşıyordum. Burası, insanların gürültüsünden uzak, huzur bulmak isteyenler için ideal bir yerdi. Ancak o gece, huzur yerini tedirginliğe bırakmıştı. Rüzgar, ağaçların dallarını hışırdatıyor, pencerenin camına hafifçe vuruyordu. Sanki bir şeyler, dışarıda, karanlıkta bekliyordu. Ev, tek başıma yaşadığım bir yerdi. Bazen arkadaşlarım gelir, birkaç gün kalırdı ama çoğu zaman yalnızdım. O gece de öyleydi. Televizyonun karşısında oturmuş, bir şeyler izliyordum. Birden, kapıdan gelen bir sesle irkildim. Hafif ama belirgin bir tıklama sesiydi bu. İlk başta rüzgarın etkisiyle kapının hareket ettiğini düşündüm. Ancak ses tekrarlandı. Bu sefer daha net, daha kararlıydı. Yavaşça ayağa kalktım ve kapıya doğru ilerledim. İçimde bir tedirginlik vardı. Neden bilmiyordum ama bir şeyler ters gidiyordu. Kapıya yaklaştığımda, dışarıdan gelen bir fısıltı duydum. Sanki birisi, adımı söylüyordu. Ama bu imkansızdı. Burada, bu saatte, kim beni arayabilirdi ki? Kapıyı açmadan önce, perdeyi aralayıp dışarı baktım. Sokak lambasının soluk ışığı altında, hiç kimse görünmüyordu. Sadece rüzgarın savurduğu yapraklar ve boş bir sokak vardı. Kapıyı açmaya karar verdim. Belki de bir kedidir diye düşündüm. Ama kapıyı açtığımda, karşımda hiçbir şey yoktu. Sadece karanlık ve sessizlik. Kapıyı kapattım ve içeri döndüm. Ancak o anda, arka bahçeden gelen bir ses duydum. Bu sefer daha yüksek, daha nettir. Sanki birisi, bahçede dolaşıyordu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Hemen mutfağa gidip bir bıçak aldım. Kendimi güvende hissetmek için elime bir şeyler almalıydım. Bahçe kapısına doğru ilerlerken, sesler daha da belirginleşti. Sanki birisi, toprağı kazıyordu. Bahçe kapısını açtığımda, gördüğüm manzara karşısında dona kaldım. Bahçenin ortasında, toprağın üzerinde, karanlıkta belirsiz bir figür duruyordu. Elleriyle toprağı kazıyor, sanki bir şey arıyordu. "Hey, orada ne yapıyorsun?" diye bağırdım. Sesim, gece sessizliğinde yankılandı. Ancak figür, hiç tepki vermedi. Sadece kazmaya devam etti. Ona doğru bir adım attığımda, aniden durdu ve yavaşça başını kaldırdı. Yüzünü göremedim ama hissettim. Orada, karanlıkta, bana bakıyordu. "Git buradan," diye bağırdım tekrar.
Bu sefer figür, yavaşça ayağa kalktı ve bana doğru döndü. Kalbim yerinden çıkacak gibi atıyordu. Ona doğru bir adım daha attığımda, aniden arkasını döndü ve hızla ormanın içine doğru koşmaya başladı. Onu takip etmeye çalıştım ama karanlıkta kayboldu. Eve döndüğümde, kendimi bir anda yorgun ve bitkin hissettim. O gece, uyuyamadım. Sabaha kadar, her sesi dinledim. Her an, kapıya birisi gelebilir diye bekledim. Ama kimse gelmedi. Ertesi gün, bahçede gördüğüm figürün izlerini aradım. Toprakta, birkaç ayak izi vardı ama onlar da yağmurun etkisiyle silinmek üzereydi. O günden sonra, her gece aynı sesleri duymaya başladım. Kapıdan gelen tıklamalar, bahçeden gelen fısıltılar. Sanki birileri beni çağırıyordu. Bir gece, dayanamayıp kapıyı açtım. Dışarıda, karanlıkta, bir grup insan duruyordu. Yüzlerini göremedim ama hissettim. Onlar, beni bekliyorlardı. İçeri girmek istiyorlardı. Ama biliyordum ki, onları asla içeri almamalıydım. O geceden sonra, evdeki atmosfer tamamen değişmişti. Artık her ses, her gölge, beni tedirgin ediyordu. Pencerelerden süzülen ay ışığı bile, sanki bir göz gibi beni izliyordu. Geceleri uyuyamıyordum. Uykuya dalmaya çalıştığım her an, kapıdan gelen o tıklama sesiyle irkiliyordum. Sanki birisi, sabırla beni bekliyordu. Birkaç gün sonra, komşularımdan biri olan Mehmet geldi. Mehmet, burada doğup büyümüş, yaşlı ama dinç bir adamdı. Bölgeyi iyi bilirdi. Ona, o gece bahçede gördüğüm figürden bahsettim. Mehmet, önce şaka yaptığımı düşündü ama yüzümdeki ciddiyeti görünce sustu. Bu evde daha önce de garip şeyler oldu, dedi Mehmet, sesini alçaltarak. Eskiden burada yaşayan bir aile vardı. Onlar da benzer şeylerden bahsetmişlerdi. Ama kimse inanmamıştı. Sonra bir gece, hepsi ortadan kayboldu. Ev bomboş kaldı. Kimse nereye gittiklerini bilmiyor. Mehmet'in sözleri, içimdeki korkuyu daha da artırdı. Acaba bu evde, bilmediğim bir şey mi vardı? Mehmet, bana bir tavsiyede bulundu. Eğer bir daha o sesleri duyarsan, kapıyı açma. Onları içeri alma. Ne olursa olsun. Mehmet gittikten sonra, kendimi daha da yalnız hissettim. Sanki evin her köşesi, bana bir şeyler fısıldıyordu. O gece, yine uyuyamadım. Saatlerce, pencereden dışarıyı izledim. Ormanın derinliklerinde, bir ışık gördüm. Sanki birisi, orada bir ateş yakmıştı. Ama bu saatte, ormanda kim olabilirdi ki? Ertesi sabah, ormana doğru yürümeye karar verdim.
Belki bir iz, bir ipucu bulabilirdim. Ormana girdiğimde, hava birden soğudu. Sanki birisi, beni izliyordu. Ağaçların arasında ilerlerken, toprakta tuhaf işaretler gördüm. Sanki birisi, yere bir şeyler çizmişti. Bu işaretler, beni ormanın daha derinlerine doğru götürdü. Sonunda, küçük bir açıklığa ulaştım. Burası, sanki bir tören alanı gibiydi. Yerde, taşlarla çevrili bir daire vardı. Dairenin ortasında, toprağa gömülü bir şeyler vardı. Yaklaştığımda, bunun bir kutu olduğunu fark ettim. Kutuyu çıkarmaya çalıştım ama çok ağırdı. Sonunda, içinden eski bir günlük çıktı. Günlüğü açtığımda, sayfaların sararmış ve yıpranmış olduğunu gördüm. İlk sayfada, bir isim yazıyordu: Ahmet. Bu, evde daha önce yaşayan ailenin bir üyesi olmalıydı. Günlüğü okumaya başladığımda, içimdeki korku daha da arttı. Ahmet, günlüğünde, evde yaşadıkları garip olaylardan bahsediyordu. Kapıdan gelen tıklamalar, bahçedeki fısıltılar, geceleri görülen figürler. Hepsi, tıpkı benim yaşadıklarım gibiydi. Ahmet, sonunda bir şeyler keşfetmişti. Evin altında, gizli bir oda vardı. Bu oda, yıllar önce, bölgede yaşayan bir grup insan tarafından kullanılmıştı. Bu insanlar, karanlık ritüeller yapıyor, kötü ruhları çağırıyorlardı. Ahmet, bu ritüellerin etkisinin hala devam ettiğini yazmıştı. Evin, kötü bir enerjiyle dolu olduğunu, bu yüzden onları içeri almamamız gerektiğini söylüyordu. Ama ne yazık ki, Ahmet ve ailesi, bu uyarıya kulak vermemişlerdi. Sonunda, onlar da kaybolmuşlardı. Günlüğü okuduktan sonra, kendimi daha da kötü hissettim. Acaba ben de, Ahmet ve ailesi gibi mi olacaktım? Evin altındaki gizli odayı bulmalıydım. Belki orada, bu lanetten kurtulmak için bir şeyler bulabilirdim. Eve döndüğümde, hemen bodruma indim. Bodrum, karanlık ve nemli bir yerdi. Duvarlarda, tuhaf işaretler vardı. Sonunda, bir köşede, gizli bir kapı buldum. Kapıyı açtığımda, dar bir merdivenle karşılaştım. Merdivenler, evin altındaki gizli odaya iniyordu. Odaya girdiğimde, içerideki manzara karşısında dona kaldım. Duvarlarda, tuhaf semboller ve yazılar vardı. Odanın ortasında, büyük bir taş masa duruyordu. Masanın üzerinde, eski bir kitap ve birkaç tuhaf nesne vardı. Kitabı açtığımda, içinde karanlık ritüellerin anlatıldığını gördüm. Tam o sırada, odanın kapısı aniden kapandı. Arkamdan gelen bir ses duydum.
Yavaşça döndüğümde, karşımda, karanlıkta belirsiz bir figür duruyordu. Bu, bahçede gördüğüm figürdü. Yüzünü hala göremiyordum ama hissettim. Bana doğru yaklaşıyordu. "Ne istiyorsun?" diye bağırdım. Sesim, odada yankılandı. Figür, hiçbir şey söylemedi. Sadece bana doğru uzandı. O anda, odanın duvarlarındaki semboller parlamaya başladı. Sanki birisi, bu ritüelleri yeniden başlatmıştı. Odayı saran ışık, gözlerimi kamaştırdı. Figür, bana doğru yaklaşmaya devam ediyordu. Kalbim, göğsümden çıkacak gibi atıyordu. Ellerim titriyor, ne yapacağımı bilemiyordum. Masanın üzerindeki kitabı alıp, figüre doğru fırlattım. Kitap, figürün üzerine düştü ama hiçbir etki yaratmadı. Sanki bir hayalet gibi, kitap onun içinden geçip gitti. "Beni rahat bırak," diye bağırdım, sesim titreyerek. "Ne istiyorsunuz benden?" Figür, bu sefer durdu. Yavaşça başını kaldırdı ve ilk kez yüzünü görebildim. Yüzü, insana benzemiyordu. Gözleri, derin bir karanlıkla doluydu. Ağzı, sanki bir çığlık donmuş gibiydi. Bana doğru uzandığında, soğuk bir nefes hissettim. Sanki ölümün kendisi, bana dokunuyordu. O anda, odanın duvarlarındaki semboller daha da parlak hale geldi. Sanki bir güç, bu odada toplanıyordu. Figür, bana doğru eğildi ve fısıldadı. "Bizimle gel." Ses, korkunç bir çınlamayla odada yankılandı. Kendimi, bir anda çaresiz ve güçsüz hissettim. Ama sonra, aklıma Mehmet'in sözleri geldi. "Onları içeri alma." Hayır, burada bitmeyecekti. Bu lanetten kurtulmalıydım. Hızla masanın üzerindeki nesnelere baktım. Bir tanesi, eski bir bıçaktı. Bıçağı alıp, figüre doğru savurdum. Bıçak, figürün göğsüne saplandı ama hiçbir şey olmadı. Figür, bana doğru daha da yaklaştı. Tam o sırada, odanın zeminde bir şey fark ettim. Taş zeminin üzerinde, tuhaf bir desen vardı. Bu desen, bir tür mühür gibi görünüyordu. Belki de bu mühür, onları durdurabilirdi. Hızla yere eğildim ve mühürü elleriyle kazımaya başladım. Taşlar sertti ama umursamadım. Parmaklarım kanıyordu ama devam ettim. Figür, bana doğru uzanmaya devam ediyordu. Artık sadece birkaç adım uzaktaydı. Son bir hamleyle, mühürü tamamladım. O anda, odadaki ışık aniden söndü. Figür, bir çığlık attı ve geri çekildi. Sanki bir güç, onu odadan dışarı itiyordu. Mühür, çalışmıştı. Figür, odadan çıktı ve kapı aniden kapandı. Kendimi yere attım, nefes nefese kalmıştım. Odada, tekrar karanlık hakim olmuştu. Ama bu sefer, karanlık bile huzur verici geliyordu.
Bir süre sonra, kendimi toparladım ve odadan çıktım. Merdivenlerden yukarı çıkarken, evin her yerinde bir sessizlik vardı. Sanki her şey normale dönmüştü. Ama biliyordum ki, bu lanet tamamen bitmemişti. Onlar, hala dışarıdaydı. Ve ben, onları asla içeri almamalıydım. Ertesi gün, evi terk etmeye karar verdim. Bu lanetli yerden uzaklaşmalıydım. Eşyalarımı toplarken, bir kez daha bahçeye baktım. Toprakta, hala o tuhaf işaretler vardı. Ama artık onlara bakmak bile istemiyordum. Eve son bir kez baktığımda, kapıdan gelen bir ses duydum. Hafif bir tıklama. Ama bu sefer, kapıyı açmadım. Sadece uzaklaştım. Onları içeri almamalıydım. Asla.